Yok, kızdırma sıcaklığa göre zaten çalışıyor. Araba çalıştıktan sonra kendi zaten şey olacak su sıcaklığı görünce.
Kimi kimi kızdırıyor kardeş, sen bizi mi koparıyorsun? Şş, nereye gidiyoruz?
Çok merak ettiğiniz, çok sorduğunuz, çok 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 beklenen projeyi Felicia'mızı almaya gidiyoruz.
Taram dam dadam.
Aynen. Yağmurlu bir havayı seçtik. Şimdi gideceğiz, alacağız. Akülerimizi aldık. Garanti olsun 2 tane akü. Zaten takviye yapmaya gerek yok. Bunun aküsü çok kolay yerde, anında değişiyor. 12-13 anahtarımızı da aldık. İşte arabayı şarj etmek için kontrol lambamızı da aldık. Biliyorsunuz gösterge yok.
Oo.
Gösterge olmayan Volkswagen'larda şarj etmez araba. Eski Volkswagen'larda 2000 model aşağısında.
Bak bu triktir. Bunu tekrar söyle. Her gün yeni bir bilgi. Her yerde öğretmezler.
Göremezsiniz.
Göstergesi olmayan Volkswagen arabalarda şarj etmez mi?
Ama 2000 model altı Volkswagen'larda gösterge olmadan araç şarj etmez. Etmediği için de biz araca şarj ettireceğiz. Yani aynen ince uçlu Nokia.
Ne ince uçlu Nokia mı? Ne o?
Bu özel alet. Biliyorsunuz bu işin çıraklığını yapmadıysanız ustası olamazsınız.
Hadi bakalım.
Her zaman söyledim. Zamanında çok bedel ödedik. Çok araçların altında, pislik araçların altında çalıştık, ettik sanayilerde.
O zaman
Biz gidelim. Hadi görüşürüz.
alın size pick-up.
Just.
Sen tut kamerayı. Getireyim suyu.
Niye?
Ha o getirmiş.
Ben de var abi, lütfen.
İçmediğim suyu arabaya koymam diyorsun değil mi?
Tabii ki de abi. Abi suyundan da koyar mısın? Hakkın bu kadar ilerle. <laughs> Bagajı açalım. Akümüzü koyalım.
Ben gidiyorum bagajı açmaya.
Bu bizim artımız. Ulan 10'muş. 10 mu?
Şaka mı? Şimdi dik koyayım ben. Benim boy kısa ya. Dik koyarsam anca olur.
Kaldır kaldır abi. Geç şeyi ben de. Bismillah. Ufak ufak gaza da basarsın olmadı ya. Kamerayı nerede bağladın mı?
Kamera orada.
Çekiyor mu şu an? Size Ha tamam.
Burada doğru çevirdim bak.
Dene ara ara gazı da bas. Isıt önce.
Boşta mı?
Aç kontağı.
Çok iyi ya. Ben şuraya oturayım ya. Siz sunrooflu, yok üstü açık arabalara falan alıştınız da bu da yanı açık araba, yapacak bir şey yok. Şu el frene dokunayım da düşmeyeyim.
Ya sakın.
Aynen, çünkü suya hızlı girme, sıçar ağzına.
<laughs>
<laughs> Oh be, püfür püfür.
Sıçıp camdan olmadığını görüyorlar mı?
Şu an senin sol tarafını görüyorlar. Abi açık, her tarafa hakimsin. Bak görüyorum, bütün yolu görüyorum şu an hani. Ya yağmurlu havada ıslanmıyorsun Serhat. Üstü kapalı mı kapalı abi. Püfür püfür.
Bitti, yandan açılıyor işte.
Bitti. Yandan açılıyor ya, açık. Kapanmıyor. Sana bir şey diyeyim mi? Bu sağ tarafta sıra gecesi bile yaparsın ha.
<laughs>
<laughs> Nasıl belalım? Konfor alanı için torpido da çıkık. Abi tertemiz ya, geniş, oh ferah ortam. İnsanların ilgi çeken bakışları arasında Felicia'yı garajımıza götürüyoruz. Arabanın özellikleri hakkında konuşalım mı?
Her zaman.
Şu an arabada nelerimiz var?
İşte kap.
Direksiyon var, yuvarlak.
Aynen.
Sağa sola çeviriyor. Vites var, el freni var.
Aha. İlk sırada duruyor zaten ışıklarda.
Ay. Rahat mı?
Aynen 10 numara 5.
Arkaya istediğin gibi yaslanıyorsun ya.
Ya böyle koyma.
Aynen. Buraya sadece bir tane halı lazım Serhat.
<laughs>
Bir arkaya da olabilir. Pati pati pati. Pati de çekiyor.
Sanki Wills kullanıyor gibisin ha.
Caterham gibiyim Serhat. Yere çok yakınım şu anda.
Ha.
Oh temiz hava. Serhat bir de sahil yoluna çıkabilsek var ya, şu an iyatlı hava alırdık ha.
<laughs> Anasının nikahı, kırmızı geldi bizi buldu.
Böyle mis gibi deniz havasını ciğerlerimize alırdık. Olsun yine ışık. Sadece şeye dikkat et. Köpekler falan böyle olduğu yerde durma. Yani buradan sevmek durumunda kalmıyor.
Aynen.
Düşünsene arka taraftan bakan kişiler senin tek kişi görecek Serhat.
Aynen.
Camdan ben gözükmüyorum.
Bu ses bizim motordan geliyor değil mi?
Aynen.
Hadi artık yeşil yanacaksan yan.
Bak şekil şukul çekimler yapacağım. Ocağım söndü nasıl belalım.
Şoföre bırakalım arabayı.
Araba şifa bulacağı yere geldi. Kapıyı açarken dikkat et, arabalar geçiyor. <laughs> Ay ay çıkamadım lan tek başıma.
Bir dakika çıkıyor. Aküyü de çekelim. Sen bunu niye kapattın ki?
Çekeyim kardeşim.
Ah benim be abim be.
Nerede?
Nerede? Bunun teli yoktur ki şimdi. Yok Suat abi. Varmış. Çekmiş mi?
Yerim.
Ha, yok çekmemiş zaten, bu kadarmış.
Olduğu kadar.
Bu Recaro koltuğumu da alayım.
Günaydın. Ne yapıyorsun kardeşim?
Günaydın Suat abi. Nasılsın ya? Bir istişare yapıyorum Suat abi.
Ne konuda?
Neyi nasıl yaparız, nasıl ederiz? Neler yapmam lazım?
Neyi nasıl yapacaksın oğlum? Şu an hiçbir şey yok zaten.
Aynen. Olsun, oturuyorum böyle düşünüyorsun abi. Bazen diyorum ya, aracın içine girersin bakarsın. Jack Sparrow nasıl adadan kurtuldu?
Suyun en sığ yerine çekilmiş ve orada 3 gün 3 gece beklemiş.
Kendini bütün suya deniz kaplumbağası gibi hissettirdi.
Deniz yaratıkları onun oradaki varlığına alışmış ve dördüncü sabah kendini iki deniz kaplumbağasına bağlamış. Onları birleştirmiş bir sal yapmış.
İp olarak ne kullanmış peki?
İnsan kılı.
Nereye geldi?
Öbür odaya.
Hangi? <laughs>
<laughs>
Öyle kurtuldu. Şimdi biz de öyle yapıyoruz. İçine oturduk. Şu an aracın bir parçasıymış gibi düşünüyoruz. Ve yapılamayacak, olmayacak bir şeyleri nasıl yaparız diye bakacağız.
Ya sen şu an kendini bir Feliçita gibi mi hissediyorsun?
Aynen Feliçita gibi, çıta gibi Feliçita'nın içinde çıtalara çıta çıta çıtaların çıtasında takılıyoruz böyle.
Dur öbür tarafa geçeyim.
Çıtalıyorum.
Şimdi Feliçita Serhat. Seni bir ön tarafa alalım. Şu kaputu aç istersen.
Hadi gidelim. Hadi alalım abi. Çıta çıta Feliçita.
Harbiden arabanın adı Feliçita kaldı.
Aynen Suat abi.
Kaplaması falan da öyle olsa iyi olacakmış.
Geldik. Herkesin çok sorduğu, çok merak ettiği, binlerce insanın her seferinde her gönderiye yazdığı, hiçbir yerde olmayan, olmayacak proje burada.
Feliçita.
Feliçita.
Projeyi kimle yapıyoruz?
Projeyi Hamit abilerle yapıyoruz. Proje yeni bir yol izliyoruz. Daha farklı bir şeyler yapacağız. Göreceğiz abi.
Bu aracı bu kadar özel kılan ne? Dışarıdan bir insan baksa normal standart bir pick-up olarak görüyor bu arabayı. Özelliği ne?
Abi özelliği yaptığımız swap olacak, yaptığımız işlemler olacak, yaptığımız yürüyen sistemler olacak, yapılan işlemler olacak. Normal Felicia'dan farkı da pick-up olması. Pick-up'la şimdiye kadar herhalde Türkiye'de ilk biz uğraşmış olacağız. Yani swap vesaire şeyleri. Dünyada da yapanlar var. Özellikle Polonya'da, İngiltere'de. Ama benzeri tabii ki 1.8 T'ler vesaire. Bu araba dizel. Dizel bir swap yapacağız. O yüzden altına bir yoruma yazın. Ne dizel swap olacak? Torklu bir swap olacak. Bakalım göreceğiz.
Sen torklu dedin zaten. Sen en büyük ipucunu verdin.
Yani daha ne diyelim abi. Biliyorsunuz dizel swapları yani herhalde en çok biz yapmışızdır. Dizel swap deyince sonuçta karüzen bir motorlar vesairelerle uğraşılıyor. Elektronik bir swaplar, elektronik dizeller çok fark eder. Biz bunda da yine bir elektronik bir dizel seçtik. Elektronik bir sistem yapacağız. Her zaman gibi yeni bir TDI swap montajlayacağız.
Şimdi bu araba niye bu kadar soyuldu? Bunun belli ki boyanmış. İlk rengi neydi?
İlk renk bildiğimiz gibi beyaz. Beyaz bir pick-up'tı. Biz buna da birazcık daha farklı renk olsun diye Mete abi bu rengi boyatmıştı. Niye bu kadar uzun, niye bu kadar zaman bekledik? Bir seneden fazla oldu sonuçta. Başlarken kaportacı dedi ki arabanın bir şeyleri yok hani atıyorum arka çamurluk ağızları, incik boncuk kenarları var hani. Kaportacıların dediği gibi tırıvırı dedikleri şeyler onlar vardı. Adam dedi bir haftada yaparız dedi. Sağ olsun 16 hafta mı 18 hafta mı kaç hafta sürdü yani.
Öyle olunca da ne oldu? İlla ki arabayı boyayan Emre de o da illaki hani program uyamadı. O da illaki kaçıracak. Ama Emre sağ olsun kısa sürede bitirdi. Güzel de boyadı gerçekten. Tabii o zamanlar biz boştuk garajda, hani tek tek arabalar alıyordu. Yaz sezonu patlamamıştı. Tabii şimdi yaz sezonu, yarış sezonları patlak verince ve koronadan dolayı hepsi bir anda kısacık bir alana sıkıştığı için zamanda. Ne oldu? Araba hep kenarda durdu. Bizim projeyi bekledi yani sıralamasını vesairesini. Ta ki şimdiye kadar arabaları bitirdik çoğunu. Şimdi bu projeye başlayacağız. Böyle bir çekelim dedik.
İyi o zaman kaputu kaldıralım artık.
Aynen, araç
Aç, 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 aç.
dizel swap yapacağımız için arabaya dizel, aynen dizel 1.9'ları var abi bunların.
Arabada dizel.
Biz de dizel 1.9 düz dizel aracı aldık. Gördüğünüz gibi.
Aslında böyle de çok da kötü durmuyormuş. Ama tabii düz dizel olduğu için bir hissiyatı yok anladığım kadarıyla.
Tabii abi kır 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 kaç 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 gar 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 böyle çalışır. Kara düzen 1.9 dizel, düz dizel bir motorumuz var. 5 ileri şanzımanımız işte vesaire vesaire tipik Felicia şeyleri var. İşimiz çok zor. Dar alanda kısa paslaşmalar yapacağız.
Gerçekten küçükmüş.
Gerçekten.
Yani buraya o sokacağımız motor yani sığacak mı? Sığacak gibi gözüküyor ama senin birçok şeyi iyi hesaplaman lazım Serhat.
Her şey gidecek abi.
Şu filtre miltreymiş, motoru bloğuymuş, bilmem neymiş. Akü peki arkaya alınacak mı?
Yok akıyor herhalde ama çünkü baksana Felicia'nın yeri çok güzel burada.
<laughs> Aynen, bir de arkaya alıp ne yapacaksın? Arka taraf bomboş.
Aynen.
Bunları kullanacaksın herhalde.
Tabii yani bilemeyiz abi, bakacağız.
Kapları. Westinghouse duracak ama onun haricinde şu gördüğüm bütün her şey gidecek diyorsun.
Yes.
Güzel. Yani ne diyeyim? Bir şey diyemem. Bu arada boya güzel olmuş ha.
Aynen, Emre sağ olsun iyi uğraştı, iyi etti.
Acaba kaportacı mı iyi iş yaptı, boyacı mı?
Yok abi, kaportacının hatalarını boyacı tamamlar.
Şimdi bu arabanın eksik birçok şeyi var. İçeride de gördük, burada da gördük. Bu parçaları nerede Serhat?
Abi hepsi bizim istif alanlarımızda. Çok fazla bir parçası var. Yani motor olarak, aksam olarak vesaire olarak incik boncuk çok parça aldık. Çok detaylı aldık sonuçta. Diyorum ya, en ufak bir parçasını ararken çok maliyet olacağı için biz bulmuşken incik boncuğun her şeyini aldık.
<laughs> Yine şey olmasın. Aynı parçadan birkaç tane almaya başladığımızda biz projeye başladık.
Aynen kendi golfüm gibi. Zaten öyle kendi aynı parça alınca hadi biz bir başlayalım bir projeye. Biz motorunu vesaire her şeyini swaplayacağız. Yürüyen tabii ki çalıştıracağız, yürüteceğiz, edeceğiz vesaire her şeyle. O sırada aracı Hamit abiyle Mustafa abiye bırakacağız. Aracın gördüğün gibi kenar köşeleri illaki zamanda dokundurmuşlardır hani şuraları.
Tabii.
Onları vesaire düzeltilecek. Zaten ön tarafa dediğim gibi radyatör vesaire sistemleriyle uğraşacağız, edeceğiz.
Yeni radyatör mü olacak? Bu herhalde boyanmış zaten.
Tabii ki de hepsi gidecek abi, aynen. Hepsi gidecek abi.
Bunu hiç bir korumamışlar. Bildiğim basmışlar boyayı şu anda.
Aynen. Hepsi gidecek. Hamit abi, Mustafa abi elinden gelen zaten çok çok iyi yapacaklarına eminim. Biz zaten motor yürüyen vesairesini yapınca onlar da dış görünüşünü zaten yapacaklar. Ve yaza bomba gibi bir araç çıkacak. Sonuçta biz diyorum ya çok uzun zamandır hani dersimize çalıştık ve elektronik bir TD'yi böyle ilk kez yapmıyoruz. O yüzden Amerika'yı tekrar tekrar keşfetmeye gerek yok. Zaten o yolları biz yaptık Suat abi keşfederken.
<laughs> O Arnavut kaldırımlarını biz mi dizdik?
Aynen abi. O yolları biz dizdik. Hala patikalardan gezmeye gerek yok. Sonuçta çizelge var, harita var.
Yönergeyi takip et.
Aynen, başka yollarda aramayın. Bu proje bence duyulacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir proje hani yapılmadı etmedi. İnsanlara şu gelecek, hep duyuyoruz Suat abi biliyorsun. İşte o proje bitmez, yapılmaz, edilmez, şöyle olmaz vesaire. Çok uzun sürer, başlanılır bitmez. Ne arabalar bitirdik, ne kısa sürelerde bitirdik. Biliyorsunuz Lada'ya 20 valve swaplarken 12 saatte arabayı tekere indirmiştim. Yani araba muayeneden geçmişti. Volkan getirdi arabayı sabah. Her şeyini söktük. Bu arada ilk kez Lada hani böyle görüyorduk hiç detaylı değil. Komple her şeyini söktük. Zaten biz seninle komple lazerden mazer kulakları her şeyi kestirmiştik zaten Suat abi yapacağımız montaj için parçaları.
Aynen.
Komple arabayı yürüyenle beraber swaplamıştım. Alt salıncak bağlantılarına kadar her şeyine kadar yapıp aracı tekere indirmiştim. Hatta o gün Bülent abi Mirafiori'sini almıştı, teslim almıştı benden. İşte bizim bu projeye başlıyor falan filan şeyden abi dedim bilmiyorum bakacağız dedim, akşama inşallah hedefimiz var indirmek. Yok indirilmez Serhat falan demişti. Akşam attığımda bu işte de başka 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 hani herhangi bir yerde net 6 ay. Net 6 ay dedi.
Tabii.
Tabii ki de o artık eski enerjimiz kalmadı. Ama bir haftada çok rahat şey yaparız, yerine getiririz.
Ya bak hemen arkanda.
Çünkü
Bak şöyle kamerayı kaldırayım. Bak Clio RSI duruyor. Bir günde biz motorunu söküp öbürünü takmadık mı yerine?
aynen abi.
Taktık. Tamam arkadaşlar 3 haftada izlediler videolarını.
Aynen.
Ama biz bir günde taktık.
Renault'u 4 ayda bitirmiştim ben.
Ya her projenin belli bir planlaması var.
Renault 5'i.
Bazı projeler niye gecikebilir? Planlama uyuluyordur. Bir de şöyle bir şey var. Bu garaja giren çok araç var.
Çok şey var. Çok var abi. Yani boş durmuyoruz abi biz de.
Yani haftada biz 2 video paylaşıyoruz. Şu anda imkanımız 2 video paylaşacak kadar. Ben bak farklı bir işte çalışmasaydım haftada 7 gün 7 video yayınlardık. O zaman güncel günlük çekilenleri ertesi gün izlerdiniz. Bu zamanı yakınlaştırmak istiyorsanız hemen şu aşağıdan bize abone olabilirsiniz.
Tabii.
Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Büyüdükçe çok daha fazla video gelir. Haftada 7'yi bile geçebilir. Bu tamamen size bağlı.
Abi şimdi bu projelerde sen istediğin kadar çalış, istediğin kadar sırala diz, her şeyi yapar ama %10 küsuratla sapma payı olur. Mesela en basiti.
Tabii.
Biz bunu motor swap'ı yaptığımızda yürüyeni vesairesi alakasız bir aks sistemi olacak. Mesela sökeceğiz, ölçü alacağız. Doğru ölçü almak çok önemli. Bak her şeyin en önemlisi tecrübe. Her şeyi düzgün almak, etmek, bitirmek tek seferde aks yaptıracağım mesela mil. Onu gidip de adam, aa Serhat gel gel ben sana duvardan hemen hop çekeyim.
Geçerken adam çağırmıyor seni.
Heh, almıyorsun.
Serhat gel de aks yapalım.
Sen veriyorsun. Adamla sadece orada yarım gün tartışıyorsun. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şunu şuradan şurası çıkarsın, buradan böyle yaparsın. Ve beni tanıyan herkes bilir. Bana her zaman der ki akşam saati gel. Niye?
Akşam saati gel, kafa zaten şişiriyor, iyicene bitiyoruz dedi. Beynimiz yanıyor, eve gidip uyuyayım sadece diyor. Gün içinde sabahtan gelsem bütün gün iş yapamıyorum diyor. Niye? O an dedi bir şeyler düşünemiyorum dedi artık. Bunları güzelce çiziyoruz, ediyoruz, veriyoruz. Onlar bir günde, iki günde, üç günde, beş günde olmuyor. Bir haftada bilmem de oluyor. Lazerden kulak keseceğiz mesela. Sen bunu, ben sana niye hemen ölçü aldırtmıyorum? Değil. Arabaya başlayacağız. Arabayı çizeceğiz, biçeceğiz, edeceğiz, ölçeceğiz. Sana onu yaptıracağım. Bu demek ne oluyor? Bir hafta sadece bu sürdü.
Tabii.
Yani her şey böyle böyle devam ediyor. Onu yaptıracağım, bir sonraki işi hemen yapmazsın. Niye? Tek tek gidersin. Önce o bitecek, sonra diğeri. Sonra o bitecek, sonra diğeri. Sonra bu bitecek, diğeri ki her şey rigid bir şekilde tek seferde çıksın diye abi.
Aynen öyle.
Yoksa diyorum ya, verirsiniz 3 gün sonra bakarsınız araba başka yerlerde, başka yerde sökülüyor, baştan uğraşılıyor vesaire. Mındar olmaya gerek yok.
Arabanın arkası boş.
Aynen, içini içini her şeyini söktük zaten Suat abi arabanın. Bunlar boyandı, edildi. Bakalım Suat abi, Hamit abiyle Mustafa abi kandırırsak yine bir Erdek yolu yaparız. Bitirince muayeneden sonra hemen şey yaparız.
Bu arada torpido morpido bizde miydi? Neredeydi?
Bizde ya.
Bizde. <laughs> Şimdi düşünüyor.
<laughs> Düşünüyorum. O kadar çok şey söktük taktık. Bizdedir abi ya. Çok malzeme dolu. Hem swapçının hem arabadan sökeceğimiz şeyler hep dolu. Aracın içini mesela niye toplamıyoruz? En basit. Gördüğün gibi bunlar hepsi çıkacak. Şunların mekanizmalarıyla uğraşacağız. O yüzden içini de elletmedik. Çünkü Hamit abi de mesela dedi ki o zaman Serhat dedi biz içini içini toplayalım. Hani öyle başlayalım. Yok dedim abi. Sonuçta biz pedallarına kadar değiştireceğiz abi.
Hadi arabayı çıkar da o zaman atölyeye sokalım.
Aynen abi. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.